Adana'da en çok nereli var? TÜİK tarafından açıklanan verilere göre Adana'da ikamet edip nüfusu Adana'da kayıtlı bulunan kişi sayısı bir milyon üç yüz on üç bin yüz iki oldu. Adana'da ikamet edip nüfusu farklı illerde kayıtlı kişi sayısına bakıldığında listenin birinci sırasında Şanlıurfa yer aldı. Nüfusu Şanlıurfa'da kayıtlı ama Adana'da ikamet eden kişi sayısının iki bin yirmi dört yılı verilerine göre yüz on üç bin beş yüz doksan altı kişi olduğu görüldü.
Şanlıurfa'yı sırasıyla Mardin, Osmaniye, Diyarbakır ve Adıyaman izledi.
Nüfusu Mardin'de olanların sayısı yüz yedi bin üç yüz yedi, Osmaniye'de olanların sayısı seksen bin üç yüz kırk, Diyarbakır'da olanların sayısı yetmiş iki bin altı yüz yirmi, Adıyaman'da olanların sayısı ise elli üç bin yedi yüz elli iki kişi olarak ölçüldü.
Nüfusta farklı ilde olup Adana'da ikamet edenlerin sayısını en az olduğu il ise Yalova oldu. Adana'da Yalova nüfusuna kayıtlı toplamda elli beş kişinin bulunduğu TÜİK verileriyle bildirildi.
Yalova'yı sırasıyla Bartın, Edirne, Bilecik ve Bayburt takip etti. Adana'da ikamet eden Bartınlı kişi sayısı iki yüz kırk, Edirneli iki yüz elli üç, Bilecikli kişi sayısı iki yüz yetmiş üç ve Bayburtlu kişi sayısı ise üç yüz dokuz olarak kaydedildi. Adana'nın en eski ve en fiyakalı mizah kültür ajansı Biz Adanalıyık iftiharla sundu.